Şimdi aramaya başladım. Bakalım neredeler acaba? Ultinin alanı az olduğu için kaçabilecekler diye düşünüyorum ama. Aha, burada ses duydum. B main'de çok adam var. Çok fazla adam var. Onlara gidebiliriz.
Var ya bana gelir, ben bu şans oyununu oynamıyorum. Var ya aklıma geldi biliyor musun? Arkamızda.
Emcükledim. Emcükledim. Gel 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 gel. Emcükledim. Emcükledim. İkinciyi de aldık. Oğlum çok güzel yakaladık da. Bu da emcükledim. Kolaydı. Bir şey değil mi? Karakterin ultisi bana güçlü değil gibime geliyordu ama fena değilmiş yani. Peki ne teklif edebiliriz diye düşünüyorum. Ne istersin Church'i mesela şu an?
Bir tane bisküt faravla. Doritos cubun.
Olur. Doritos cubun. <laughs> Aha. Yakaladık mı? Yakaladık. Emcükledim. Gel. Gel bebeğim gel. Mumyaladık. Seni de emcükledim. Aha, kolaydı bu arada. Emcükledim. Helal olsun. Kurabiye kralım. Yeteneklisin ha sürekli ilk yakalanmakta.
Biliyorum.
Kurabiyeyi yakaladık. Geçen de ilk bu arkadaşı yakalamıştık.
Benden yeteneklisini bulamazsın.
Bakın. Reverse, demin tasarladığın tişörtü göstersene.
Abi.
Arkadaşlar bu arada tişörtler tasarlıyorum ve arkasına sen beni kıskanıyorsun yazdıracağım. Benim replik var ya, sen beni kıskanıyor. Onu yazdıracağım. Satışa koyarsam alır mısınız? Alırım derseniz de chat'e bir yazmayı unutmayın. Yorumlara bir yazmayı unutmayın. Bakalım gerçekten istiyorsanız yapacağım. Sona kalan reverse. Sona kalan kim olmuş? 5. Şimdi.